İyi pazarlar borsa emekçileri ve değerli dinleyenler. Hatırlarsanız bir seriye başlamıştık geçen hafta. Bir şirket değerlemesi nasıl yapılır serisiydi bu. Değerleme için Küçük Kitap adlı kitaptan gidiyorduk. Ancak bu bölüm Muhasebe 101 bölümü bu kitapta oldukça karışık bence. Yani anlamayanlar çok olacaktır. O yüzden bu bölümü Finansal Tabloların Yorumlanması adlı kitapla, şu kitapla devam edeceğiz. Evet, öncelikle temel olarak 3 muhasebe raporu var. Onlar neler? Bilanço. Bilanço ne? Bir şirketin zamanın bir noktasına sahip olduğu varlıkları, bunların değerini ve bu varlıkları finanse etmek için kullanılan yabancı kaynaklar ile öz kaynakların karışımını özetliyor. Gelir tablosu nedir? Şirketin gerçekleştirdiği işlemler ve zaman içindeki karlılığı hakkında bilgi sunuyor gelir tabloları. Nakit akımları tablosu da şirketin faaliyetlerinden, finansman işlemlerinden ve yatırımlarından ne kadar nakit ürettiği veya bu işlemlere ne kadar nakit harcandığını belirtiyor. Şimdi Warren'la devam edelim. Gelir tablosuyla başlayalım. Warren diyor ki sürekli rekabet üstünlüğüne sahip sihirli bir şirket arayışına her zaman gelir tablosuyla başlarım. Bir şirketin gelir tablosu şirketin sadece para kazanıp kazanmadığını değil, bileşenleri tek tek incelendiğinde ona bu şirketin muazzam bir servet sağlayacak, kendisinin can attığı sürekli rekabet üstünlüğüne sahip olup olmadığını da söylüyor. Bunlara bakacağız. Öncelikle şirketin kar marjları nasıldır? Şirket rekabet üstünlüğünü korumak için Ar-Ge'ye büyük para harcamak zorunda mıdır? Veya para kazanmak için büyük bir kaldıraç kullanmaya mı ihtiyacı vardır? Bu soruların cevabını bulmaya çalışacak. Ve bu faktörler tabii ki bir şirketin ekonomik itici gücünün doğasını anlamak için gerekli bilgiler içerir diyor. Evet, gelir tablosu örneğiyle devam edelim. Burada hasılatı, satışların maliyetini, brüt kar zararını ve brüt kar marjına bakacağız şimdi. Sonra işte faaliyet giderleri, genel yönetim giderleri olarak devam edecek. Başlayalım. Hasılat ve satışların maliyeti. Gelir tablosuna ilk sıra her zaman hasılat. Warren bir işletmenin toplam hasılatına baktıktan sonra o işletmenin giderlerine uzun uzun ve dikkatlice bakarak araştırıyor. Warren çok para kazanmanın en büyük sırlarından birisinin az para harcamak olduğunu biliyor. Satışların maliyeti ise ya şirketin tekrar satmak üzere satın aldığı malların maliyeti ya da satmakta olduğu ürünlerin imalatında kullanılan maddeler ve iş gücünün maliyeti. Bunlar zaten herkesin bildiği şeyler. Brüt kar ve brüt kar marjı ne? Brüt kar, imalat için kullanılan ham madde ve işçilik maliyetlerinin toplam hasılattan düşülmesi sonrasında şirketin ne kadar para kazandığını ifade ediyor.
Brüt kar marjı da brüt karın hasılata bölünmesiyle bulunuyor. Bunda da problem yok. Buradan sonra Warren'ın görüşlerine de geçelim. Yüksek bir brüt kar marjını sağlayan şirketin sürekli rekabet üstünlüğü. Niye? Çünkü bir rekabet üstünlüğü olmadığında şirketler satmakta oldukları mal ve hizmetlerin fiyatını düşürerek rekabet etmek zorundalar. Yani bir marka olmak gibi düşünebilirsiniz. Warren'ın dediği şu, birazdan buna FinTables'tan da bakacağız. %40 ve üzerinde brüt kar marjı olan şirketler bir tür sürekli rekabet üstünlüğüne sahip olma eğilimindeler. %20 ve altındaki brüt kar marjı ise çoğunlukla sektördeki şiddetli bir rekabetin göstergesi. Yani hiçbir şirket esasında burada bir rekabet üstünlüğü yok gibi. Zaten öyle yazmış kitapta da. Ve tabii ki yani %40 ya da işte %20 değerlere bakarken ısrarla Warren sürekli kelimesini vurguluyor. Yani son 10 yıla bakabilirsiniz mesela diyor. Yani son 10 yılda işte bir yılda %5, bir yılda %30 gibi değil de daha istikrarlı ve sürekli olmasına bakacağız. Mesela böyle bir örnek olsun diye filtreleme yaptığımızda işte logo var mesela. Brüt kar marjı 80. Tabi yıllara göre değişimine de bakmak lazım. Bakın burada 2010 burada çeyreklik gösteriyor. Yıllık burada sanırım evet göstermiyor. Çeyreklik bazda işte 80'lerde genelde işte 81, 78, 87 bu seviyelerde. Bu filtrelemeleri uzun uzun yapacağız. Şimdi faaliyet giderlerine bakalım. Faaliyet giderleriyle devam edelim. Burada neyi görüyoruz? Pazarlama, satış ve dağıtım giderleri ve genel yönetim giderleri. İşte bu harcamalar yöneticilerin maaşlarını, reklam harcamalarını, seyahat giderlerini, tüm maaş giderlerini ve benzer giderleri kapsıyor. Sürekli rekabet üstünlüğüne sahip bir şirket arayışında bu iki gider kalemi ne kadar düşük olursa o kadar iyi Warren'a göre. Eğer istikrarlı bir şekilde düşük kalabilirse o çok daha iyi. Bunun için %30 değerini vermiş. Yani %30'un altını işaret etmiş. Warren bu iki gider kaleminde mütemadiyen yüksek harcamalar ile lanetlenmiş olan şirketlerden uzak durması gerektiğini anlamış. Yani aslında burada kurallarını katı olarak uyguluyor. Neden? Bakın son cümle, ucuz hisse senedi fiyatlarının yatırımcıları yaşam boyu vasat sonuçlardan koruyamayacağını biliyor. Yani demek istediği şu, genel yönetim gideri ya da işte pazarlama, satış, dağıtım giderleri brüt karın çoğunu götürüyorsa ve bu istikrarlıysa, karlar buraya akıyorsa ne kadar hisse fiyatı ucuz olursa olsun beni ilgilendirmiyor diyor.
Giderlerle devam edelim. Araştırma ve geliştirme, Ar-Ge giderleri ve amortismanı görüyoruz. Warren'a göre Ar-Ge için yüklü harcamaları yapmak zorunda kalan şirketlerin rekabet üstünlüklerinde içsel bir bozukluk var. Bu kusur onların uzun vadeli ekonomilerini riske atmaktadır ki bu da onların şüpheli olduğu anlamına gelmektedir demiş. Burada nasıl bir örnek? Mesela bir ilaç şirketini düşünün. Brüt karının %29'u Ar-Ge'ye gidiyor. %49'u ise işte pazarlama, satış, dağıtım ile genel yönetim giderlerine gidiyor. Yani neredeyse %80'e yakını bu giderlere ayrılıyor. Ve dahası bu şirket milyarlarca dolarlık satış rakamlarına ulaşacak bir sonraki yeni ilacı bulmakta başarısız olursa mevcut patentle sona ereceği için rekabet üstünlüğü kaybedecektir. Yani burada büyük bir risk görüyor. Dikkat ederseniz buradaki ölçü yüklü harcamalar ve zorunda kalmak. Yoksa tabii ki Ar-Ge gider ayrılmalı. Amortismana gelelim. Tüm makineler eninde sonunda eskiyecektir ve bu eskime gelir tablosunda amortisman olarak yer alıyor. Warren, amortismanın çok gerçek bir gider olduğuna ve kazançlara ilişkin tüm hesaplamalara dahil edilmesi gerektiğine inanıyor. Sürekli bakın her zaman söylediği şey ne? Aradığı şey rekabet üstünlüğü. Sürekli rekabet üstünlüğüne sahip şirketler, şiddetli bir rekabetten dert yanan şirketlere göre brüt karın bir yüzdesi olarak daha düşük amortisman giderlerine de sahip. Bunu da göz önünde bulunduracağız. Evet, finansman giderleriyle devam edelim. Bu sunumda tanımlardan ziyade Warren'ın anlayışına istinaden püf noktaları ekrana getirmeye çalışıyorum. O yüzden direkt konuya gireyim. Herhangi bir endüstride faaliyet gelirlerine göre en düşük finansman giderine sahip şirket, genelde ve en büyük ihtimalle rekabet üstünlüğüne sahip olan şirkettir diyor. Yani biz ne yapacağız? Faaliyet gelirlerine göre, yani oranlayarak en düşük finansman giderine sahip şirketler neler? Sektör sektör çıkarmamız lazım. Onu bir sonraki videoda çıkaralım. Bir de diyor ki Warren'ın dünyasında sürekli rekabet üstünlüğüne sahip bir şirkete yatırım yapmak uzun vadede zengin olmamızı garanti altına alacak yegane yoldur. O bu yoldan gitti çünkü. Hep de dikkat ederseniz sürekli söylediği şey rekabet üstünlüğü ve bunu dikkate almamız. Bu videoda neleri gözlemledik? Hemen bir üstünden geçelim isterseniz. Satışların gelirleri, satışların maliyeti, brüt kar, genel yönetim giderleri, pazarlama, satış ve dağıtım giderleri, araştırma ve geliştirme giderleri ve burada sonlarda amortisman.
Şimdi biraz üstüne çalışmamız lazım. Sizin de denemeniz lazım. Farklı işte iş yatırımı falan da sitesi var. Oradan da ücretsiz olarak erişebilirsiniz. FinTables'ın aylık 50 lira falan ücreti var. Ben FinTables kullanıyorum ama tabii ki daha farklı açık kaynaklardan da gözlemleyebilirsiniz. Şimdi burada mesela Ford Oto'yu açtık ya, genel yönetim gideri nasıl değişmiş? Mesela geçen yılı 516 milyonla kapatmış. Genel yönetim giderine bakıyorum sadece. Ondan önceki yıl 372 milyonmuş. Bakın şurası. Ondan bir önceki yıl ne kadar? 312 milyon. Tabii bunları satışlara göre, karlara göre değerlendirmemiz lazım. Bir de şirketlere bakarken Warren'ın stratejisine genelde sürekli büyüyen, gelişen şirketler. Yani o nedenle endeksimizde bakacağımız şirketler de oldukça kısıtlı olacaktır. Yani benim tahminen 80-90 civarında olabilir. Benim burada yaptığım ise daha önce de söylemiştim ama belki gözden kaçanlar ya da görmeyenler vardır. Son dönemde yani ben her hissenin bir pik döneminin olduğuna inanıyorum. Çok konuşulduğu, prim yaptığı, şirkette işlerin yolunda gittiği. O nedenle işte filtrelemeler yapıyorum. Ne onlar mesela? Satışlarını yıllıkta arttırsın, öz kaynak karlılığını arttırsın, işte FAVÖK marjını arttırsın vesaire. İşte piyasa değeri farklı filtrelemeler de ekliyorum. Ve bunlarda o neyse yeni öğrendiğimiz şeyler. Tabii şirketin pazar yapısına ve işte patron tutumuna kadar bakarak onlarda analiz yapıyorum ve yatırım yapıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İşte ödenmiş vergi gelirleri, vergi öncesi kar ve bu yani muhasebe 101 ile devam edeceğiz.